Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam da mevsimiyken erik marmelatı tarifi hazırladım. Hemen yapımına başlıyorum. Bu tarif için iki kilogram erik kullanıyorum. Öncelikle saplarını temizleyip güzelce yıkadım. Şimdi erikleri keserek çekirdeklerini çıkartma işlemine başlıyorum. Bu şekilde gelişi güzel keserek çekirdeğini çıkartıyorum. Bu esnada istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Blender'dan geçireceğimiz için doğrama işlemi önemli değil. Bazı erik türlerinin çekirdekleri zor çıkabiliyor. Bu yüzden küçük küçük keserek çıkartıyorum. Siz çekirdekleri rahat çıkarsa ikiye keserek de çıkarabilirsiniz. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tüm erikler bitene kadar aynı şekilde doğramaya devam ediyorum. Eriklerin tamamını doğrayıp hazırladım. Şimdi genişçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra tencereyi ocağa alarak pişirmeye başlıyorum. Tencereyi ocağa aldıktan sonra altını en kısık ayara alıyorum. Bu şekilde pişirmeye başlıyorum. Dibinin tutmaması için arada karıştırıyorum. Bu esnada su eklemesi yapmıyorum. Erikler kısa sürede suyunu salacaktır. Gördüğünüz gibi erikler suyunu salmaya başladı. Bu şekilde erikler yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Erikler yumuşayıncaya kadar tencerenin kapağını kapalı tutuyorum. Daha sonra açık bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Kapağını tamamen kapatmayalım. Aksi takdirde taşmalar olabilir. Erikleri pişene kadar karıştırmayı ihmal etmiyorum. Bu şekilde arada bir karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Erikler tamamen kaynadı. Gördüğünüz gibi tamamen yumuşamış. Bu şekilde yumuşayınca ocağın altını kapatıyorum. Daha sonra erikleri blenderdan geçireceğim. Erikleri içerisinde hiçbir büyük parça kalmayana kadar blenderla eziyorum. Sizler isterseniz bu işlemi tel süzgeç yardımıyla da yapabilirsiniz. Erikleri bu şekilde pürüzsüz hale gelene kadar güzelce ezdim. Kıvamı bu şekilde. Şimdi ocağın altını tekrar açıyorum. Koyulaşana kadar orta ayarda pişirmeye devam ediyorum. Kaynadıktan sonra üzerinde bu şekilde köpükler oluşuyor. Köpüklerin tamamını alıyorum. Marmelatımızın bozulmaması için bu işlem önemli. Köpüklerin tamamını alalım.
Köpüklerin tamamını aldıktan sonra bir on dakika daha pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra şeker ilavesi yapacağım. Bu esnada dibinin tutmaması için arada bir karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şimdi üzerine iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki buçuk su bardağı şeker ekliyorum. Daha sonra şekerin erimesi için güzelce karıştırıyorum. Ben hafif ekşi sevdiğim için bu şeker miktarı tam geldi. Sizler daha tatlı seviyorsanız tadına bakarak biraz daha ilave edebilirsiniz. Şekeri ekledikten sonra bir on dakika daha kaynatmaya devam edeceğim. Daha sonra limon ilavesi yapacağım. Gördüğünüz gibi marmelat koyulaşmaya başladı. Marmelat istediğimiz kıvama gelince limon ilavesi yapıyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Daha sonra güzelce karıştırıp bir beş dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım. Rengi ve kıvamıyla çok güzel oldu. Bu marmelatı kahvaltılarınızda tüketebilir, İster kek ve kurabiyelerinizi süslemekte kullanabilirsiniz. İsterseniz de su ile karıştırıp meyve suyu şeklinde de tüketebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Marmelat istediğim kıvama geldi. Soğuyunca daha da koyulaşacaktır. Şimdi ocaktan alıyorum ve sıcağıyla kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Kapakların güzelce vakumlanabilmesi için sıcak doldurmamız önemli. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hızlıca doldurmaya başlıyorum. Öncesinde kavanozları ve kapakları güzelce yıkayıp hazırladım. Ayrıca kapakların güzel tutması için kapakların yeni olmasına dikkat edelim. Aksi halde bozulmalar olabilir. Kavanozları hızlı bir şekilde doldurmaya devam ediyorum. Marmelatın rengini görüyorsunuz, çok güzel oldu. Ben kırmızı erik kullandığım için rengi bu şekilde oldu. Kullandığınız eriğin rengine göre marmelatın rengi de değişebilir. Hangi renk erikten yaparsak yapalım hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarif. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Kavanozların tamamını doldurduktan sonra kapaklarını kapatma işlemine başlayacağım. Ben huni kullandığım için kapak kısımlarını silmiyorum. Kirlendiyse kapak kısımlarını mutlaka silelim. Kapaklarını bu şekilde sıkıca kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra kapağı yukarı gelecek şekilde bir kenara alıyorum. Daha sonra bir bezin içerisine sarıp bu şekilde soğuyana kadar bekleteceğim.
Bezin içerisinde tamamen soğuduktan sonra serin bir yere kaldırabiliriz. Bu şekilde aylarca gönül rahatlığıyla saklayabiliriz. Marmelat tamamen soğudu. Kavanozların kapakları çok güzel vakumlanmış. Bu şekilde içeriye doğru çökükse güzel tutmuş demektir. Eğer yukarıya doğru kalkıksa bu şekilde olan kavanozları buzdolabında muhafaza ederek en kısa sürede tüketmeliyiz. Kapak vakumlandığı için bıçakla havasını alıyorum. Daha sonra kapağını açıp kıvamını sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi rengiyle ve kıvamıyla harika bir marmelat oldu. Rengi ve kıvamı çok güzel oldu. İçerisinde hiçbir koruyucu madde olmayan hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarif. İnşallah sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Şimdi kıvamını sizlere daha yakından da göstereceğim. Kıvamını görüyorsunuz, muhteşem oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.